Millet, size bomba gibi bir haberim var. Hepimizin dört gözle beklediği gün geldi çattı. M E B bursluluk sınav sonuçları açıklandı. Evet, yanlış duymadınız. Bu sabah saat tam on on dokuzda iki bin yirmi beş M E B bursluluk sınav sonuçları yayınlandı. Artık sonuçlara bakabilirsiniz. Eğer sınava girdiyseniz, hemen m b nokta gov nokta t r adresine gidin ve T C kimlik numaranızla doğum tarihinizi girerek sonucunuza bakın. Ekranında burs kazandınız yazısını görenler müjde. Bursu kaptınız demektir. Bu ne demek biliyor musunuz? Ekim ayından itibaren tam bir yıl boyunca her ay burs alacaksınız. Ama eğer kazanamadı yazısını gördüyseniz de hiç moralinizi bozmayın, olur mu? Çalışmaya devam edin ve seneye tekrar deneyin. Kazanan bütün arkadaşları canı gönülden kutluyorum. Çalışmalarınızın karşılığını aldınız. Hadi bakalım, daha ne duruyorsunuz? Hemen m b nokta gov nokta t r'ye girip sonuçlarınıza bakın. Bakalım o şanslılardan biri de siz misiniz? Unutmayın, her çalışma, her emek çok kıymetli. Başarı için çalışmaya devam.